Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? A on, B on beş, C yirmi, D otuz. Seyircilere sorarak öğrenmek istemeyeceksin herhalde.
Sanırım onu yapacağım. <laughs> Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum şu an.
Sevgili seyirciler, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? A on saniye, B on beş, C yirmi, D otuz. Süreniz on saniye.
<laughs> Capslerim yapılacak, eyvah. <laughs>
Bakalım seyirci ne cevap verecek? Aman Allah'ım, yüzde yedi fire vermişiz. Aramızda dinlemeyenler var.